Merhabalar, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz enfes kokulu portakal reçelinin tarifini vereceğim bugün size. Portakal reçelini ben bu şekilde halkalar halinde pişirip daha sonra ise böyle kavanozlayarak saklıyorum. Hemen tarif aşamalarına geçiyorum. Gördüğünüz gibi burada 6 adet portakalım var ama burada sayı değil, önemli olan kilo. Benim buradaki portakallarım toplamda 2 kilo geldiler. Özellikle 2 kilo diye belirtiyorum. Sonrasında şeker miktarını ona göre ayarlayacağım. Biz bu portakalın sadece şu ince parlak kısmını alacak şekilde rendeleme işlemi yapıyoruz. Rendeledikten sonra şöyle kontrol edin. Aynı yerleri birkaç kere gidip gelmemeniz için her rendeden sonra bakmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde hiçbir yanında parlak kısmı kalmayıncaya kadar bütün portakalları rendeliyoruz. Bu portakalları sığabileceği kadar büyük bir tencereye koydum. Üzerine de su doldurdum. Soğuk su doldurdum. Bu arada portakallar kendini yukarıya atacaklar. Endişe etmeyin. Öncelikle bu şekilde tam 3 kere kaynatma işlemi yapacağım. Her seferinde suyu kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynamaya devam edecek. Sonra o suyu dökeceğim ve yeniden soğuk su dolduracağım. Üzerine çıkabilecek şekilde yerleştirebilirseniz çok daha güzel olur. Çünkü burada bütün portakalların aynı şekilde suyla temas etmesini istiyoruz. Ben şimdi bunu kaynatmak üzere ocağa alıyorum. Suyu kaynayıncaya kadar bekliyoruz. Bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık bir 10 dakika kaynatmaya devam ediyoruz. Daha sonra içinden portakalları alacağım. Sıcak suyu dökeceğim. Yeni bir soğuk su ile aynı işlemi 2 kez daha yapacağım. Bu arada biz rendelenen bu portakal kabuklarını da değerlendirelim istiyorum. Burada epey bir portakal kabuğu olduğu için ben bunu yaklaşık bir çay bardağı toz şeker ile karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra bunu bir poşete düzleştireceğim ve onu derin dondurucuya kaldıracağım. Yine bunu da kurabiyelerde, keklerde, muhallebilerde kullanabilirsiniz, kremalarda.
Şekerleyerek kaldırmamın nedeni ise şekerden dolayı çok daha rahat kırabildiğinizi, bölebildiğinizi göreceksiniz. Bir de acılığını ortadan kaldırmak istiyorum. Bu nedenle bu işlemi yapıyorum. 3 kez suyunu değiştirdiğimiz portakalları oda sıcaklığına gelinceye kadar soğumaya bırakıyoruz. Öncelikle oda sıcaklığına gelen portakalların şu dip kısımlarını ve şu baş kısımlarını bıçak yardımıyla çıkarıyorum. Sonrasında ise bir parmak kalınlığında dilimliyorum. Dilimlemiş olduğum bu portakalları büyükçe bir tencerenin içerisine dizmeye başlıyorum. Dizdiğim portakalların üzerine bir adet çubuk tarçın bırakıyorum. Burada 2 kilo portakal vardı. Burada da 8 su bardağı toz şeker var. 200 mililitrelik bardak hesabıyla. Onu hemen üzerine bırakıyorum. Ve şekeri ölçtüğüm aynı bardakla bir bardak su ilave ediyorum. Orta dereceli ateşte reçelimi pişirmeye başlıyorum. Tüm şeker çözünüp kaynama başlayınca köpüklenmeyi önleyebilmek için 2 fındık büyüklüğünde diyeyim parça tereyağını bırakıyorum içine. Bu arada reçelimizi hiçbir şekilde karıştırmıyoruz. Daha sonra ise altını kısarak kendi kendine pişmesini istiyorum. Tam bir saattir kısıkla orta arası bir ateşte pişiyor. Ben şimdi biraz daha ateşin yükselttim ve bir tatlı kaşığı kadar limon tuzu ilave ediyorum. Limon tuzunu ilave ettikten sonra karışabilsin diye sadece şu şekilde sıvı kısmı yukarıdan kepçeyle Boşaltıyorum ki limon tuzu altlara kadar inebilsin. Şimdi altını tam açacağım ve bir 10 dakika kadar bu şekilde kaynatmaya devam edeceğim. O arada biraz daha kıvam alacak. Altını tam açtığınızda başından ayrılmayın. Taşma olabilir diye tencerenizin büyüklüğüne bağlı. Limon tuzu ilavesiyle 10 dakika daha harlı ateşte pişen reçelin altını kapatıp 5 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Reçel sıcaklığını kaybetmeden hemen kavanozlama işlemini yapıyorum. Ondan sonra ise sıkıca kapağını kapatıp tezgaha ters çeviriyorum. Kavanozları ters şekilde oda sıcaklığına gelinceye kadar bekletip ondan sonra kaldırıyorum. Portakal reçeli yapmak istediğinizde dikkat etmeniz gereken nokta özellikle portakalların ebatları. Bakın ben bunu kavanozladığımda görüyorsunuz tam olarak kavanozun çapından çok daha büyük dilimler oldu. Bu yüzden daha küçüğe yakın boylarda portakallar seçerseniz ve kalın kabuklu olmasına dikkat ederseniz son derece güzel, saklanması kolay bir reçel elde edeceğinizi söyleyebilirim. Portakal reçelini kaymakla servis edip aynı zamanda bir tatlı olarak da tüketebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Böylece bir tarifin daha sonuna geldik. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, altına küçücük de olsa bir yorum yapmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ağzınızın tadı, elinizin lezzeti, evinizin bereketi artsın eksilmesin. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.